Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün spora sadece bir aktivite değil, bir ulusal varoluş felsefesi olarak bakışını konuşacağız. O sporu modernleşme hareketinin ve Türk İnkılabı'nın kalbine yerleştirdi. Atatürk için spor, bir ulusun bekası için hayati derecede önemli, adeta kutsal bir görevdi. Atatürk, tüm millet evlatlarını sportmen yapabilmek için sarf edilen çabanın aynı derecede kıymetli ve önemli olduğunu söylüyordu. Atatürk, sporun yokluğunun ulusal bir gerileme getireceğini çok net bir dille ortaya koydu. Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur. Ona göre bu sadece bir halk sağlığı meselesi değil, aynı zamanda bir medeniyet meselesi ve ırkın ıslahı meselesiydi. Türkiye'nin geleceğini yükseltecek bu unsurun kritik önemine o kadar inanıyordu ki, beden eğitimini ülkesinde mecburi kılan dünyadaki ilk devlet adamı unvanını almıştı. Atatürk'ün spor felsefesinin temelinde yüzyıllardır süregelen bir bilgelik yatıyordu. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Atatürk, beden sağlığının sadece fiziksel canlılık için değil, aynı zamanda akıl sağlığı, entelektüel potansiyel ve rasyonel düşünme yeteneği için bir ön koşul olduğuna inanıyordu. Ve Atatürk ideal sporcu tanımını yaparken Cumhuriyet gençliğinden beklediği karakteri tek bir özlü sözle özetledi. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Zeka, hızlı ve doğru kararlar almayı, çeviklik üst düzey fiziksel performansı temsil ediyordu. Ama Atatürk bunların ötesinde ahlakın korunmasını şart koşuyordu. Bu yüksek ahlaki beklenti gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutarak toplumun genel ahlakını iyileştirme hedefini desteklemiştir. Atatürk'ün spor sevgisi sadece sözle kalmadı. O bizzat binicilik, güreş ve özellikle yüzmeyle ilgilenirdi. İstanbul'da geçirdiği yaz dönemlerinde sürekli denize girerdi. Flora Köşkü'nde sandalla kürek çektiğini de biliyoruz ve şu anda gözümüzün önüne o resim hepimizin eminim ki gelmiştir. İşte bu kişisel ilgi ulusal bir vizyona dönüştü. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir coğrafyaydı ve Atatürk denizciliği bir kimlik inşası olarak görüyordu. En uygun coğrafi konumda ve üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, endüstrisi, ticareti ve sporu ile en ileri bir denizci ulusu yetiştirmesi gerekiyordu. Talimatı netti. Denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız demişti. Bu stratejik zorunluluk deniz sporlarının teşvikini beraberinde getirdi. Atatürk, Moda koyundaki yelken ve kürek yarışlarında, Kapadoç Bayramı'nda, şenliklerde bizzat Ertuğrul yatağından dürbünle izlerdi.
Bu ilgi denizcilere tarifsiz bir şevk, gurur ve heyecan kaynağı olurdu. Deniz sporlarının toplumsal statüsünü yükseltmiştir ve ön planda tutmuştur. Türkiye'nin ilk yıllarda spor, 1922'de kurulan Türkiye İdman Cemiyeti İttifakı yani TİCİ ile kurumsal bir zemine oturdu. Bu kurumun amaçları çok katmanlıydı. Gençleri ahlaki olarak korumak, silahşörlüğü, biniciliği ve denizciliği teşvik edecek askeri vazifeleri kolaylaştıracak nesiller yetiştirmek ve uluslararası müsabakalarda Türklük için harici propaganda araçları temin etmek. Spor, uluslararası alanda prestij kazandıran bir diplomasi aracı olarak da işlev görmüştür. Bu bütüncül yaklaşım 1938 yılında 335-30 sayılı Beden Terbiyesi Kanunu ile hukuki bir zorunluluğa dönüştü. Gençler için kulüplere girmek ve boş zamanlarında beden terbiyesine devam etmek mecburi kılındı. Anayasanın 3530 sayılı maddesinde. Sevgili dinleyiciler, Mustafa Kemal Atatürk'ün spora yönelik vizyonu sadece kas gücünü arttırmayı değil, aynı zamanda disiplin, ahlak ve stratejik becerileri aracılığıyla ulusun geleceğini inşa etmeyi amaçlayan derin bir stratejidir. Atatürk en güçlü sonuç cümlesiyle bize bu mirası bırakmıştır. Bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltecektir. Evet sevgili dinleyiciler, Mustafa Kemal Atatürk'ün spora olan bakışını, spora olan ilgisini ve ülkemizde sporun ön planda tutulduğunda ne gibi gelişmeler olacağını dile getirdik. Cümleleriyle, davranışlarıyla, spora olan bakış açısıyla sizlere yansıtmaya çalıştım. Atatürk, sporu çok seven, spora düşkün, spor yapan insanlarla sürekli iletişim kuran, sporun gelişmesi için hep destek alan bir kişiydi. Bizler de sporu, Atatürk'ten almış olduğumuz mirası doğru karakterlerle, doğru duruşla, doğru bir eğitimle ileri tarihe taşımalıyız. Evet sevgili dinleyiciler, Atatürk'ün liderliğinde atılan bu adımlar Türkiye'nin spor teşkilatının temelini oluşturmuştur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bize düşen o büyük liderin gösterdiği yolda zeki, çevik, ahlaklı ve azimli birer birey olarak Cumhuriyetimizin geleceğini omuzlamaktır. Sporla kalın, sağlıkla kalın, saygılar, sevgiler.